Merhaba sevgili dostlar. Bir ağaçtır bu alem, meyvesi oldu Adem. Maksut olan meyvedir, sanma ki insan ola diyor şair. Yani bu alem bir ağaçtır ve meyvesi de Adem'dir, insandır. Ve bu alemde maksat da ağaç değil meyvedir. Meyvesi insan olan bu alemde peki ilahi sistem nasıl işliyor? İşte bugün ilahi sistemin birkaç özelliğinden bahsetmek istiyorum. Birincisi sevgili dostlar, bu alemde sorduğumuz bütün sorulara cevap veriliyor. Biz sorularımızı ister dillendirelim, isterse aklımızdan geçirelim. Neyi öğrenmek istiyorsak bu alem tamamen o öğrenmek istediğimiz şeyleri bize öğretmek üzere dizayn edilmiş. Evrende müthiş bir sistem ve müthiş bir düzen var. Eğer bizim bu sistemle ve düzenle alakalı bir şüphemiz olursa bize o şüphemizi giderecek olaylarla karşılaşabiliyoruz. İşte bir gün Nasreddin Hoca yorulmuş ve bir ceviz ağacının dibinde dinlenirken ağacın dibinde dinleniyor. Alt tarafta küçük kabak fidanlarında kocaman kocaman kabaklar, üstünde de koskoca ceviz ağacı ve ceviz ağacında da küçük küçük cevizler var. Nasreddin Hoca gayri ihtiyari şunu düşünüyor. Allah'ım senin hikmetinden sual olunmaz ama acaba bu koskoca ceviz ağacında küçük küçük cevizler yerine kocaman kocaman kabaklar olsaydı, kabak fidanlarında da küçük küçük cevizler olsaydı daha güzel olmaz mıydı diye aklından geçiriyor ve bunları düşünürken de zaten yorgun olan Nasreddin Hoca uyuyup kalıyor. Ve bir müddet sonra Nasreddin Hoca kafasına düşen cevizin neden olduğu acıyla uyanıyor. Ve hemen o aklından geçirdiği düşünce geliyor. Ve diyor ki eğer benim dediğim gibi olsaydı, yani bu ceviz ağacında kocaman kocaman kabaklar olsaydı şu an benim halim nice olurdu diyor. Kıssadan ise sevgili dostlar, hayat tam da böyledir. Hayatta müthiş bir düzen ve ahenk vardır. Biz o ahengi, o düzeni anlamadığımızda yaşadığımız olaylarla bunu anlamak durumunda kalabiliriz. Bu sadece fiziki evrenle, fiziki dünyayla alakalı değil. İnsanlar arası ilişkilerde de bu böyledir. Eğer biz insanların yaptığı davranışları, insanların eylemlerini yargılarsak, kınarsak ve onları saçma bulursak, o saçma bulduğumuz olayları yaşayarak neden yaşadıklarını anlamak durumunda kalabiliriz. Yani kınadığımız şeyi, ayıpladığımız şeyi yaşamadan bu okuldan, bu dünya okulundan gitme ihtimalimiz yok. Yani insanlar nasıl bu kadar bilinçsizce davranabiliyor? İnsanlar nasıl bu kadar düşüncesizlik yapabiliyor dediğimiz noktalarda biz de mutlaka o düşüncesizlik olarak adlandırdığımız, bilinçsizlik olarak adlandırdığımız o davranışı yapmak durumunda kalıyoruz. Evrende, hayatta olan olayları anlamlandıramadığımızda, onların hikmete binaen olduğunu, bütüne katkısı olduğunu fark etmediğimizde, bütündeki ahengin bir unsuru olduğunu fark etmediğimizde Onun nasıl bir hikmete binaen yaratıldığını yaşayarak görüyoruz. İnsanlar nasıl böyle davranabilir dediğimizde nasıl öyle davranmak zorunda kaldıklarını deneyimleyerek öğrenmek durumunda kalıyoruz. Sevgili dostlar, meyvesi Adem olan bu alemde ilahi sistemin özelliklerinden bir tanesi de emin olduğumuz her konuda sistem bizi destekliyor. Sen neye inanıyorsan, hangi konuda eminsen, bu kesinlikle olur diyorsan onlar mutlaka oluyor. Yani inandığın şeyi yaşıyorsun. Eğer en zor zamanlarda bile bir yardım elinin uzanacağını bilirsen, buna inanırsan o yardım eli mutlaka sana uzanıyor. Emin olduğumuz her konuda sistem bizi destekliyor ve bizden sadece hayallerimiz için, niyetlerimiz için adım atmamızı bekliyor. Hareket etmemizi, hamle yapmamızı bekliyor. Eski zamanlarda padişahın birisi Hızır Aleyhisselam'ı görmek istiyor. Ve kim beni Hızır'la buluşturursa, Hızır'ı görmemi sağlarsa onu hediyelere boğacağım diyor. Fakirin birisi, zor geçinen, çoluğu çocuğunu zor geçindiren fakir adamın birisi padişahın karşısına çıkıyor ve padişahım ben Hızır Aleyhisselam'la buluşmanı sağlayabilirim diyor. Ama sizden kırk gün müddet istiyorum diyor. Padişah da onun bu talebini kabul ediyor ve ona kırk gün müddet veriyor. Ve kırk gün boyunca sürekli o adama ve ailesine hediyeler yağdırıyor. Adamın eşi neden böyle bir şey yaptın ki? Ya Hızır'la padişahın buluşmasını sağlayamazsan durumumuz nice olur diyor. Adam da eşine şunu söylüyor. Hanım kırk gün sonra benim Hızır'la buluşturmak gibi bir yeteneğimin olmadığını fark ederler. Muhtemelen benim kellem gider. Ama hiç olmazsa bundan sonra siz rahat yaşarsınız diyor. kırk gün dolduğunda herkes heyecanla toplanıyor. Padişah çok heyecanlı, Hızır'la kavuşmayı, buluşmayı bekliyor. Adam padişahtan özür diliyor. Padişahım ben kim, Hızır'la görüşmek, görüştürmek kim? Ben fakir bir insanım. Ailemi geçindirmekte zorlandığım için, sadece onların geçimini sağlayacak ödüller sizden almak için böyle bir şey kalkıştım. Benim Hızır'la sizi görüştürmek gibi bir meziyetim, ehliyetim yoktur diyor. Padişah bunun karşısında bayağı bir öfkeleniyor ve vezirlere soruyor. Bu adama nasıl bir ceza verelim? Birinci vezirine sorduğunda birinci vezir diyor ki padişahım bunu biz öldürelim, kıtır kıtır doğrayalım, etlerini ülkenin değişik yerlerine asalım ve insanlar ibret alsınlar. Görsünler padişahı kandırmanın ne kadar kötü bir şey olduğunu ve bir daha hiç kimse böyle bir şey yeltenemesin diyor. İkinci vezirine sorduğunda o da padişahım buna öyle bir ceza verelim ki ibret olsun. Bunun derisini yüzelim, içine saman dolduralım ve insanlar bir daha böyle bir şey kalkışamasın. Üçüncü vezirine sorduğunda padişahım bu adam ailesinin geçimini temin etmek için hayatını ortaya koydu. Böyle fedakar, ailesi için hayatını ortaya koyan bir adamı affetmek ancak size yakışır. Sizin büyüklüğünüze yakışır diyor. Her üç vezir de Fikrini söylediğinde kalabalığın içinden bir genç her defasında şunu söylüyor. Küllü şeyin yerci'u ila aslih diyor. Üçüncü vezir de fikrini söylediğinde genç yine aynı şeyi söylediğinde padişah diyor sen kimsin diyor ya. Her defasında bunu söylüyorsun diyor. Genç konuşmaya başlıyor. Padişahım, benim söylediğim şey her şey aslına döner demek. Senin birinci vezirin babası kasaptı. O, o da babası gibi düşündü. Adamın kesilmesini istedi. İkinci vezirinin babası yorgancıydı. O da adamın derisinin yüzülmesini ve içine saman doldurulmasını istedi. Üçüncü vezirin babası da vezirdi. O da babası gibi davrandı. Yani aslına döndü. Bunu affetmenizi tavsiye etti. Genç üçüncü veziri göstererekten eğer vezir istersen bu, Hızır istersen bu diyerekten kendini gösteriyor. Zor durumdaki bu adamı kurtarmak için, ona yardım etmek için kendimi gösterdim diyor. Ve sevgili dostlar, meyvesi Adem olan bu alemde ilahi sistemin özelliklerinden bir tanesi, sen hangi enerjideysen onunla buluşuyorsun. Eğer şükür enerjisindeysen hayatına hep şükredeceğin şeyleri çekiyorsun. Eğer şikayet enerjisindeysen hayatına hep şikayet edeceğin şeyleri çekiyorsun. Ve bu ilahi sistem egoyu hiç sevmiyor. Egoyu kırmak için insanı şekilden şekle sokuyor. Aslında insanın egoya düşkün olması kendisini ilahi sistemden koparıyor. Bizi en çok güçlü yapan şey ilahi sistemde ilaha yani Allah'a yakın olmak. Özde bir bütün içinde olmak. Şeytanı cennetten kovduran şey egosu. Ego ve kibir yapması. Hazreti Musa bir gün şeytandan öğüt istediğinde, nasihat istediğinde şeytan ona şunu söylüyor. Ben deme, ben gibi olursun. Ben dersen egonu devreye sokarsın ve şeytanın ahlakıyla ahlaklanmış olursun. Bir ağaçtır bu alem, meyvesi olmuş Adem. Maksut olan meyvedir, sanma ki ağaç ola. Meyvesi Adem olan bu alem tamamen bizim ihtiyaçlarımızla buluşmamız için tasarlanmış. Bu alemde, bu ilahi sistemde tamamen merhamet var. Allah'ın Rahman isminin tecellisi var. İlahi sistemi doğru okuyup gerekli hamleleri yaptığımızda kolaylıkla ve güzellikle emin olduğumuz şeylere ulaşıyoruz. Beni içtenlikle dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgi ve muhabbetle.